Arkadaşlar merhabalar. İkisi de Türkçe'de benzer anlamlara gelse de birbirlerinin yerine kullanılması durumunda yanlış bir anlatıma yol açabilmesinden ötürü kennen ve wissen fiilleri arasındaki farklara değineceğiz. İlk olarak kennen fiiliyle başlayalım. Kennen fiili düzensiz bir fiil olup Perfekt yardımcı fiili haben olan A bir seviyesi bir fiildir. Ayrıca Verb mit Akkusativ olarak adlandırılan ve dolaysız nesne alabilen fiillerden birisidir. Kennen fiili bir kişiyi, şehri, mekanı tanımak veya bir şeye aşina olmak tadında bir bilme kastedildiğinde kullanılır. Örneklerimizi inceleyelim. Das ist Frau Schmidt. Kennst du sie? Bu Bayan Schmidt. Onu tanıyor musun? Bir diğer örneğimize geçelim. Ich kenne Köln gut. Ben Köln'ü iyi bilirim. Şimdi de wissen fiilini inceleyelim. Wissen fiili de benzer şekilde düzensiz bir fiil olup Perfekt yardımcı fiili haben olan A bir seviyesi bir fiildir. Bazı durumlarda dolaysız nesne alabilir. Wissen fiili saat sorularına verilen cevaplarda olduğu gibi spesifik bir gerçeği bilmek kastedildiğinde kullanılır. Wissen bazı sözcüklerde dolaysız bir nesne alabilse de genel olarak das, wie, was veya gibi kelimeler vasıtasıyla ilgi cümlecikleri kurmak için kullanılır. Örneğimizi inceleyelim. Weißt du, wie spät es ist? Saat kaç biliyor musun? Bir diğer örneğimiz. Ich weiß, dass er in Berlin ist. Berlin'de olduğunu biliyorum. Gördüğünüz üzere wissen detaya yönelik bir bilme anlamı katmaktadır. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.